Hentbol, dinamizmi ve rekabetçi yapısıyla dünya genelinde büyük bir popülariteye sahip olan heyecan verici, elle oynanan bir spor dalıdır. Takım ruhunu vurgulayan hızlı, tempolu oyun yapısı ve taktiksel zenginliği spor severlerin ilgisini çekmektedir. Hentbol oyununda sporcular elleriyle paslaşarak rakip kaleye gol atmaya çalışırlar. Bir hentbol maçı iki hakem tarafından yönetilir. Ayrıca saha kenarında yardımcı olmak amacıyla iki masa hakemi de bulunmaktadır. Hentbolda 6 sporcu saha içinde, birisi ise kalede olmak üzere toplamda 7'şer kişilik iki takım mücadele eder. Bir takım müsabakaya yedeklerle birlikte toplamda 14 sporcu ile çıkabilir. Hentbolda sınırsız oyuncu değişikliği hakkı vardır. Değişecek olan oyuncu kendisi için belirlenmiş olan çizgiler dahilinde kenardan oyuna girebilir ve çıkabilir. Oyuncu değişikliği sırasında oyun durdurulmaz. Hentbolda amaç 40 metre uzunluğunda 20 metre genişliğindeki sahada 3 metre uzunluğunda 2 metre yüksekliğindeki kalelere, kaleciye ayrılmış alana girmeden elle gol atmaktır. Hentbol oyunu 30 dakikalık iki devre şeklinde toplamda 60 dakika üzerinden oynanır. Devre arası 10 dakika olarak uygulanır. Kura ile kimin maça başlanacağına karar verildikten sonra oyun orta sahadan başlar. Oyun esnasında oyuncular dizlerinin alt bölgesi ve ayakları ile topa dokunamazlar. Çift elle topu tutmuş olan sporcunun elindeki top çelinemez. Kurallar çerçevesinde rakip takımın kalesine gol atıldıktan sonra gol yiyen takım oyuna orta sahadan başlar. Top kaleciden oyun sahası dışarısına çıktığında da oyunu kaleci başlatır. Top rakip diğer oyunculardan dışarı çıktığında ise oyuna başlayacak olan takım yine hücum takımı olur. Oyun esnasında sporcular tek el ile istedikleri kadar top sürebilirler. Top tek elle tutulduktan sonra en fazla 3 adım atılabilir. 3 adım atıldıktan sonra top tekrar yere vurulmalı, pas verilmeli ya da kaleye şut çekilmelidir. Top sektirildikten sonra iki elle tutulursa tekrar sektirilemez. Bu durumda pas verilmeli ya da kaleye şut çekilmelidir. Top tutulduktan sonra en fazla 3 saniye tutulabilir, aksi durumda top karşı takıma verilir. Hentbolda kaleden 6 metre uzaklıkta kale ceza sahası çizgisi içerisinde, zıt renkte boyanmış olan ceza sahası içerisinde kaleciler özgür bir şekilde hareket edebilirler ve topa her noktaları ile temas edebilirler. Kaleciler için ayrılmış olan bu alana diğer sporcuların hiçbirisi giremez. Sadece hücum oyuncuları çizgi dışından adım alarak havada atış yapıp top ellerinden çıktıktan sonra bu alanın zeminine basabilirler. Ayrıca yerde duran ve yuvarlanan topa sadece kaleciler dokunabilir.
Hentbolda kaleye 7 metre uzaklıkta penaltı noktası bulunmaktadır. 7 metre ceza atışı yapacak olan sporcu düdük çaldıktan sonra 3 saniye içinde bu atışı zıplamadan yapmak zorundadır. Kaleye 9 metre uzaklıkta kesik çizgilerle belirlenmiş olan 9 metre çizgisi ise tarafına faul yapılmış olan hücum takımının faul atışını bu çizginin gerisinden kullanması gerektiğini belirtir. Faul kullanışı esnasında tüm hücum oyuncuları bu çizginin gerisinde durmalıdır. Hentbol oyununda top eller açık olarak vurmadan ve zorlamadan rakip oyuncudan alınabilir, rakibi bedenle engellemek serbest olsa da asılma, çekme, yüklenme yasaktır. Bu tür fauller kural dışıdır ve serbest atışla cezalandırılır. Bariz bir gol şansı faul ile engellenirse 7 metre cezası uygulanır. Hentbolda sarı kart, 2 dakika cezası ve de kırmızı kart cezaları vardır. Hakemler faullerin şiddetine göre arttırmalı cezalara başvurabilirler. Bu cezalar sözlü uyarı, sarı kart, 2 dakika cezası ve kırmızı kart olarak devam eder. Ağır sportmenlik dışı hareketler ve sporcuların ve hakemlerin sağlığını tehdit edici durumlarda kırmızı kart cezası verilebilir.
2 dakika cezası
Cezası alan sporcu takımını 2 dakika boyunca yalnız bırakır, bu cezayı almış olan oyuncu kenara gelir ve 2 dakika cezasının bitmesini bekler. Bu süre içerisinde bu sporcunun yerine kimse giremez. 3 defa 2 dakika cezası almış olan oyuncu kırmızı kart ile oyun dışına atılır. Ayrıca fazladan bir oyuncu oyun alanına girerse veya yedek bir oyuncu değişme alanından oyuna müdahale ederse 2 dakika zaman cezası verilir. Böyle bir durumda takım fazladan oyuna giren oyuncu dışında oyun alanındaki bir başka oyuncusunu da 2 dakika süreyle oyundan alır. 2 dakika zaman cezası devam eden bir oyuncu oyun alanına girerse ikinci kez zaman cezası verilir. Bu durumdaki oyuncunun cezası son olarak aldığı ceza ile başlatılır ve ilk cezanın kalan bölümü için bir başka oyuncu oyun alanından alınmalıdır. Hentbolda bir takım belirgin bir şekilde hücum girişiminde bulunmayıp pasif hücum yaparsa bu takıma uyarı yapılır. Bu uyarıya rağmen hala oyunu soğutan bir durum söz konusu olursa pasif hücum düdüğü çalınır ve top karşı takıma geçer. Hentbolda steps diğer adıyla adımlama hatası bir oyuncunun topu elinde tutarken kurallara aykırı şekilde adım atmasıyla oluşur. Hentbolda top sektirmeden en fazla 3 adım yürünebilir ve de top sektirilip iki elle tutulduktan sonra tekrar sektirilemez. Bu kurallara uyulmadığında ve steps yapıldığında top rakip takıma geçer ve ihlalin gerçekleştiği yerden serbest atış yapılır. Hentbol topu özellikleri nelerdir? 1 numara hentbol topu Uluslararası Hentbol Federasyonu tarafından belirlenmiş 8-12 yaş aralığındaki erkek sporcular ve 8-14 yaş grubu bayan sporcuların oynayabileceği Top ölçüleridir. Çevresi 50-52 santimdir. 1 numara hentbol topunun ağırlığı 290 ile 330 gram arasındadır. 2 numara hentbol topu Uluslararası Hentbol Federasyonu tarafından belirlenmiş 12-16 yaş aralığındaki erkek sporcular ve 14 yaşından büyük bayan sporcuların oynayabileceği top ölçüleridir. Çevresi 54 ile 56 santimdir. 2 numara hentbol topunun ağırlığı 325 ile 375 gram arasındadır. 3 numara hentbol topu Uluslararası Hentbol Federasyonu tarafından belirlenmiş 16 yaş ve üstü erkek sporcuların oynayabileceği top ölçüleridir. Çevresi 58 ile 60 santimdir. 3 numara hentbol topunun ağırlığı 425 ile 475 gram arasındadır. Bunun gibi içeriklerimizin devamının gelmesini istiyorsanız lütfen kanalımıza abone olmayı, içeriklerimizi beğenmeyi, paylaşmayı ve içeriklerimize yorum yapmayı unutmayın.